Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için sizlere özel ve muhteşem bir yine Makbuş Abla farkıyla, yine Makbuş Abla'ya özel muhteşem bir iskambil açılımıyla aklımdaki kişi ve ben açılımı yapacağız birlikte. Şimdi gerçekten çok özel ve güzel bir açılım olacak. İki farklı iskambil destem var. Bir, bir desteği aklımdaki kişi yapacağım. Bir desteği de kolektif enerjime niyet alacağım. Ben bu desteği aklımdaki kişiye niyet alıyorum. Yani kolektif enerjimin aklındaki kişi ve bu destede benim kolektif enerjime niyet olacak. Şimdi sizlere düşen her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve şimdi hani her zaman diyorum ya size önce can sonra canan diyorum. Tabii ki şimdi şöyle gördüğünüz gibi buradaki desteğe tamamen aklınızdaki kişiye niyet alacaksınız. Bu destem, şu iskambil destesi tamamen aklınızdaki kişi olacak. Ve burada tabii ki canım kolektif enerjim, yani siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Şimdi burada da tamamen kendinize odaklanacaksınız. Şimdi şöyle kartlarımı sizlere odaklanmanız ve rezone olmanız için niyetledim. Ve şu şekilde şöyle sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi iki ayrı iskambil destem var gördüğünüz gibi. Şurada şöyle, şunu biraz daha şöyle alayım. Evet. Şurada aklınızdaki kişi var. Burada da siz varsınız. Ama aklınızdaki kişinin kafasına bakar mısınız? Nasıl karışık. Kartlarını bile bir türlü düzgün açamadım. Siz biraz daha netsiniz sanki bu aralar. Evet. Şimdi burada aklınızdaki kişi var, burada siz varsınız. İskambil destesiyle aklımdaki kişi ve ben önümüzdeki günler bizleri neler bekliyor açılımı yapıyoruz. Evet, hadi bakalım çıkın çıkın gelin toplanın bakalım ekran başına. Evet canım gönül dostlarım, bu açılımlarım bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlardır. Siz kendinize uyan kısımları lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz.
Ve tabii ki kanalıma abone olarak bildirimleri açıp yorumlar ve beğeniler bırakıp tabii ki süper teşekkürlerle de benim yanımda olan canım gönül dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bir kez daha hatırlatıyorum. YouTube algoritmasına yeni bir değişiklik olacakmış. Yeni bir değişikliğe gidiyor YouTube. Kendi adıma bu konudan çok sevinçliyim. Tabii ki benim kanalım yine ücretsiz bir kanal. Ama ve lakin eğer abone olmazsanız e, video izlenimlerini e, bir noktadan sonra kestiğini, yani e, abone olmayanlara video erişimi sağlamayacaklarını e, öğrendik. Hadi bakalım inşallah şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben kendi adıma çok sevindim. Bu yüzden de lütfen benim videolarımı izlemek ve benim kanalımda devam etmek isteyenler kanalıma abone olursanız sizin için iyi olur. Yani artık zorlama yok. Ha, bunu bu arada biri böyle bir yorum yapmış, saçma sapan biri, bir kişi zaten böyle bir hep böyle bir sivri akıllı çıkar ya. İşte yok YouTube kaybederdi, yok bilmem ne yapardı. Ya arkadaşım, YouTube niye kaybetsin? YouTube en doğru olanı yapıyor. Aslında doğru olan bu. Gerçekten ben kendi adıma çok sevindim. Gerçekten çok doğru bir karar. Çünkü ben burada bakın bütün bir gün inanılmaz yoğun bir e, seanstan çıktım. Gerçekten çok yoğun seanstan çıktım. Ee, ve bu saatte ben yine e, çünkü günde iki, e, mümkün olduğunca iki video atmaya çalışıyorum. YouTube'da beni bekleyen e, takipçilerime, e, benim e, abonelerime e, boş geçmemek adına şu saatte bu yorgunluğumla ben bir emek veriyorum burada. Ve sizden benim beklediğim tek şey kanalıma abone olmanız. Başka bir şey değil yani. Bana para verin demiyorum, bilmem ne yapın. Yani o süper teşekkürü bile arzu ederseniz göndersiniz. Arzu etmeyen göndermez. Ki oradaki zaten para da para da değil yani, ayrıca çok komik rakamlar. Hadi onu da bir tarafa bıraktım. YouTube'un zaten reklamlarından ben böyle anormal bir gelir kazanç elde etmiyorum. O da çok ayrı bir şey. Ama gerçekten burada varlığımızı sürdürebilmemiz için bir kere beğeniler, abone sayısı ve yorumlar önemli. Yani bu, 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 bir, bu da YouTube'un bir algoritması yani bizim elimizde olan bir şey değil ki. Ve bizde ne kadar böyle bu gelişmeler olursa da o kadar enerjimiz yükseliyor, modumuz yükseliyor ve ona göre bizden de bir hizmet alıyorsunuz. E şimdi ben böyle gittikçe de benim de modum düşünüyor, düşüyor. Ee, hiç video çekesim gelmiyor, bir şey yapasım gelmiyor, değil mi? Yani bir de böyle düşünün. Vallahi bravo, YouTube çok doğru bir karar almış. Ben zaten ücretsiz bir kanalım. Benim kanalımı da gelip izlemek isteyen de bir zahmet abone oluversin de izlesin. Yani abone olmayan da o sinsirellalarda gelip gelip böyle e, yılan gibi izleyip izleyip yılan gibi laf sokup gitmesin yani. O kötü ve negatif enerjilerini de üzerime salmasınlar. Bu kadar basit. Ay çok sevindim kendi adıma. Neyse gene dertleştim. Hadi bakalım hemen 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 açılımımıza geçelim. Evet, hazır mısınız? Evet canım gönül dostlarım, bakalım. Bu arada bu tarz yorum yapan o bir kişi olan o sivri akıllıyı da e, tabii anında bloke ettim. Ha, şu anda gene sinsirelli olarak beni izliyordur. Ama o kadar e, yorum yorum yapamaz. İşte sinsirelli olarak izler, izlediğiyle de kalır. Başka da bir halt edemez. Bu kadar basit. Yani. Şimdi evet canım gönül dostlarım, hazır mısınız? Şimdi burada siz varsınız, aklımdaki kişi ve ben yapıyoruz. Hemen şöyle bir aklımdaki kişi yaptık. Hemen şimdi sizinle ilgili gelen mesajları alıyorum. Evet, burada siz varsınız. Pardon, burada aklınızdaki kişi vardı. Sinirlendim ya, hemen kafam dağılıverdi. Heh. Şimdi hazır mısınız canım gönül dostlarım? Şimdi ilk önce sizinle ilgili gelen mesajla apar aman aklınızdaki kişiyle ilgili gelen ilk mesajla bir başlayalım. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili gelen ilk mesaj size diyor ki: önümüzdeki günlerle bağlantılı kafamda bazı planlarım var, seninle bağlantılı, özellikle bir ortamda, hani yemekli içmekli bir ortam olabilir. Çünkü düşüncelerimde, fikirlerimde seninle yüz yüze gelmek, özellikle yemekli içmekli bir ortamda karşılıklı gelip seninle bir konuşma yapmak ve kafamda mahkeme yaptığım, karar veremediğim bir konuda özellikle seninle, senin hanenle, senin ailenle ya da bizim ilişkimizle, ortak bağlantımızla ilgili kafamda çözemediğim bir şeyler var. Bunları çözebilmek adına seninle ilgili bir hamle yapmak, bir ortamda karşılıklı gelip konuşmak niyetindeyim diyor aklınızdaki kişi. Bakalım siz ne diyorsunuz bunun karşılığında? Siz ne düşünüyorsunuz? Siz diyorsunuz ki benim zaten aklımda, fikrimde, düşüncelerimde senin yolun, senin yüreğin, senin lafların var. Ben de zaten aynı moddayım. Seninle aynı şeyleri düşünüyorum. Seninle aynı konuşmalarda, aynı paralelde ilerliyorum. Ama ben daha ziyade senin kalbine ve yüreğine odaklıyım ve senin yapmak istediğin ya da çıkmak istediğin yola odaklıyım diyorsunuz. Özellikle bu konuyla ilgili de belki de çok yakınınızda olan, güvendiğiniz bir dostunuz ya da arkadaşınızdan da bu yol planıyla ilgili ya da bu düşünceyle ilgili de akıl fikir almaya çalışıyorsunuz. Şimdi yine devam edelim sizinle. Yine sizinle ilgili burada gelen mesaj, bakın kafanızda sizin de çok mahkeme yaptığınız, sizin de artık bazı konulardaki demin kartları açarken de dedim daha netsiniz diye. Sizin daha böyle net olduğunuz, netleştiğinizi veriyor kartlarım. Özellikle maddiyatla bağlantılı eğer kafanızda bir düşünce varsa ki aklınızdaki kişiyle belki aranızda geçmiş bir maddiyatla ilgili bir muhabbet olabilir. Yani bir para alışverişi de yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili de ya da kendi adınıza düşündüğünüz bir maddiyatla ilgili bir konu var gündeminizde. Ama bunu aklınızdaki kişiyle paylaşmak istiyorsunuz. Belki de yapmak istediğiniz bir, kurmak istediğiniz bir iş olur, almak istediğiniz ev olur, araba olur, başka bir şey, bir şey, bir şey. Ama burada Bir maddiyatla da ilgili bir gündeminiz olacak aklınızdaki kişiyle bağlantılı, yine aynı şekilde sizin de konuşmalarınıza ve laflarınıza aklınızdaki kişinin düşünceleri ve fikirleri özellikle yine e, ortak bir yolla bağlantılı e, bir gündem ve enerji mevcut da var. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin önümüzdeki günlerdeki durumu, pozisyonu neymiş? Şimdi aklınızdaki kişinin sizin muhabbetinizi, sizin yüreğinizi, sizin kalbinizi düşündüğünü verirken kartlarım burada diyor ki aynı zamanda e, şu anda e, kendi düşüncelerinde, kendi fikirlerinde ve kendi yatağında aslında e, yani kendi yatağına yattı, yalnız kaldığında özellikle sizin kalbinize ve sizin muhabbetinize odaklandığını söylüyor. Yani sizi seven, şu an aklınızdaki kişi aslında sizi seven, düşüncelerinde, fikirlerinde sizin kalbinizi e, ve sizin aşk hayatınızı ya da yüreğinizi merak eden bir aklınızdaki kişi var. Şimdi burada eğer ki arada bir dargınlık varsa, eğer ki arada bir kırgınlık varsa ya da uzaklık ya da mesafe varsa, çünkü bakın aklınızdaki kişi kendi yatağında, yatağına yattığı yerde hani sizin muhabbetinizi ve aşk hayatınızı düşünürken sizin hayatınızda birini alıp almadığınızı ya da sizin hayatınızda bir başka sevgiyle, bir başka aşkla, sevdayla meşgul olup olmadığınızı da kafasında ölçüp biçiyor. Şimdi bakalım sizden gelen e, bakalım olayla devam edelim. Sizdeki durumlar neymiş? Şimdi size gelince bakın, sizde de e, siz kendi yüreğinize, kendi yolunuza, kendi kalbinize bakın. Çok enteresan, enerjiler o kadar karşılıklı ki sizin aklınızdaki kişi bunları düşünürken siz de aynı boyutta onunla ilgili düşünüyorsunuz. Hani benim ben de yüreğimi, yolumu, kalbimi kendime çektim. E, kendi düşüncelerimde, fikirlerimde senin acaba hayatında, yani aklındaki kişinin hayatında hani oyalandığı ya da birlikte olduğu ya da duygularını e, cinsel anlamda ya da duygu anlamında etkileyen bir başka kişinin varlığı olup olmadığı konusunda. Ama bunların cevabını zaten çok yakında alacaksınız derken yine aklınızdaki kişiye dönüyorum. Aklınızdaki kişi der ki ben, aa, bak sevinç gözyaşı yapıyor. Aman aklınızdaki kişi o kadar mutlu, o kadar mutlu ki özellikle önümüzdeki günlerde çok kederli olduğu bir anda, çok üzüldüğü bir anda belki de, hatta sizinle bağlantılı üzüntü ve keder yaşadığı bir anda sizden gelecek bir haber ya da bir iletişim ya da bir gündem sayesinde sevinçten gözyaşı edecek. Yani sevinç gözyaşısı geldi.
Hani benim çok üzgün olduğum, mutsuz olduğum bir anda sen benim hayatıma belki de bir güneş gibi doğdun diyecek. Yani gerçekten burada çok etkileneceğiniz bir e, güzellik var. Burada e, aklınızdaki kişiden size gelen, yansıyan. Valla ben, benim de çok hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim. Çok güzel bir şey bu. Yani belki bunu size tabii e, yansıtmayabilir. Böyle kendi içinde yaşadığı, hani mutluluktan gözlerimden yaş geldi ağladım dersin ya. Hani o şekilde yani bu duyguyu yaşayacak. Hani bunu size söyler söylemez ama kendi iç dünyasında bu var. Ama sizden e, kaynaklı yaşayacağı bir güzellik var ve bu güzelliği de en çok hani yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç, hani küllerinden yeniden doğmak gibi böyle e, bir yeni bir başlangıçla bağlantılı olarak veriyor kartlar. Hadi bakalım biz sizle devam edelim. Siz de kendi içinizde, kendi düşüncelerinizle böyle zaman zaman kavga ediyorsunuz aslında. Ama o sevince ortak oluyorsunuz. Bakın her iki kartta da gelen sevinç, yani aynı zamanda aynı süreçte gelmesi de çok etkili. Ee, siz de bu sevinci yaşayacaksınız ve e, bu süreçte şunu da söylemek istiyorum. E, aklınızdaki kişiyle bağlantılı e, kendi içinizde hani böyle bir kavga ettiğinizi, kendi kendinize, kendi kalbinizle mücadele ettiğinizi söylüyor ya kartlar. Ama bu sevincin hemen akabinde aslında e, belki eğer yine kırgınlık yaşayanlar için söylüyorum. Hani kendi kendimi daha böyle üzmüşüm, kendimi boşa hasta etmişim, kendi kendime boşa sıkıntı etmişim, yapmışım gibi bakın sağlıkla ilgili hani boşuna hani e, gerçek olmayan bir durum gündeminizde olacak. Ama burada öyle güzel bir olay var ki bakın muhteşem, aklınızdaki kişiyle kafanızda çıkmak istediğiniz bir yol ya da bir yolculuk var gündeminizde ki bu yolculuk da bir gece yolculuğu olarak gösteriliyor. Ya deniz olmayan bir yerde çıkılacak bir yolculuk ya da bir gece çıkılacak bir yolculuk. Hani deniz olan bir yerde yaşıyor da olabilirsiniz ama gece çıkacağınız bir yolculuk gündeminizde olacak aklınızdaki kişi ile birlikte. Hadi bakalım aklınızdaki kişiye soralım. Aklınızdaki kişi önümüzdeki günler neler olacakmış? Evet, aklınızdaki kişi der ki bakın aynı yol. Yollar birleşti. Muhteşem. Evet, harika canım gönül dostlarım. Çok güzel haberimizi aldık. Yollar aynı yol, birlikte çıkılacak bir yol gündeminizde olacak. Ve aklınızdaki kişinin bakın size bir hamlesi var. Belki dediğim gibi arada bir mesafe ya da ayrılık söz konusu ise önümüzdeki yakın bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişinin size kesinlikle ve kesinlikle gelmesi ve sizinle birlikte çıkacağı bir yolculuk çok önemli olacak. Bu bir gündem olacak belki de. Hatta burada yine aklınızdaki kişiyle ilgili şunu söylüyor kartlarım. Ee, sizin konuşmalarınız, sizin laflarınız ve sizin fikirleriniz Onun için çok önemli olacak. Belki de onun gündeminde sizin bu ona yaptığınız konuşmalar ya da düşünceler ya da fikirleriniz yer alacak. Yani gündeminin merkezinde bunlar olacak. Hadi bakalım şöyle bir sonuca bağlayalım. Aklınızdaki kişiyle bağlantılı. Şöyle önümüzdeki günler için bir sonuç alalım aklınızdaki kişiyle ilgili ve sizinle bağlantılı bir sonuca gidelim. Bakalım onda ve sizde gelen sonuç ne diyor? Bakın, aa yine mi bu, yine mi bu? Şimdi bakın, aklınızdaki kişi önümüzdeki günlerle bağlantılı eğer ki bir ayrılık enerjisinde iseniz bu ayrılık enerjisini bitirebilmek adına özellikle kendi içinde yaşadığı o maddi manevi endişeler, belki maddiyatla da ilgili bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Hani maddi imkanlarınız el vermediği için de belki de bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Ya da manevi anlamda şartlar oluşmuyor olabilir. Ama burada maddi ve manevi anlamda o ayrılık enerjisiyle ilgili bir konuda çözüm yoluna gitmek istediğini ve özellikle bununla ilgili kendi hanesine, kendi ailesinin içinde ve kendi konuşmalarında hani e, ikna edemediği ya da e, yerine oturtturamadığı bir şeyler, hani böyle e, hale yola koyamadığı bir şeyler var. Hani bununla ilgili araya giren olaylar, insanlar, bunlarla ilgili bir çözüme gidip yani sizinle o araya giren mesafe ya da ayrılığı bitirebilmek adına bu araya girenlerle ilgili bu e, insanlar olabilir, bağımlılıkları olabilir, bunlardan kurtulmayla ilgili e, bir mücadele içerisine gireceği mesajını veriyor kartlarım. Şimdi size gelince siz bakın direkt zaten gene nikahla geldiniz. Şimdi nikah enerjisi biliyorsunuz e, bu ilişkide sizin evlilik isteğinizi ya da evliliğe giden yol istediğinizi ya da ilişkide ciddiyet istediğinizi, netlik istediğinizi gibi gibi gibi, yani yine kendinize göre, kendi ilişkinize göre alın bunu buradan, o şekilde yorumunuza katın. Çünkü burada siz bu netliği o kadar e, kesin bir dille istiyorsunuz ki aklınızdaki kişiden ve o kadar artık kafanızda mahkeme yapmaktan ve bu mahkemeyi yaparken de bu süreçte gözyaşı dökmekten ve üzülmekten gerçekten yorulmuşsunuz ve bununla ilgili aklınızdaki kişinin artık bir yola çıkmasını isteyeceksiniz ve bu yola zaten siz kendiniz çıkıyorsunuz artık. Evet diyorsunuz ki ben artık bu yola çıktım, sen de bu yola çık mesajıyla gidiyorsunuz ve hatta bununla ilgili de aklınızdaki kişiyle de yakın bir zamandaki, zaten burada e, aklınızdaki kişi de ilk başta gelmişti. Bakın gördüğünüz gibi yemekli içmekli bir ortam. Evet, yemekli içmekli bir ortamda bu bir restoran olur, kafeterya olur, sizin ya da onun bulunduğu bir ortam, bir mekan olur. Burada yapacağınız önemli bir konuşmada sizin gündeminizde yer alacak imiş. Evet.
Aklımdaki kişi ve benle ilgili iskambil videom bu şekildeydi. Yine e, bu konuyla ilgili zaten önümüzdeki günler yaşadığınızda bana artık yorumlara e, çıkanları yazarsınız, mesajlarınızı. Bu arada canım gönül dostlarım, e, bu açılımı eğer e, destekliyorsanız, hani evet Makbuş abla bu açılımda da devam et derseniz de yorumlarda evet sizi bekliyorum, yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablaylısınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.